Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Nintendo Switch alınır mı alınmaz mı onu konuşacağız. Satın almadan önce serimizin yepyeni bir bölüm. Normalde biliyorsunuz satın almadan serilerinin arka planına genellikle oyun videoları koyuyorum. Fakat e, bu sefer hani bir cihazdan bahsedeceğimiz için maalesef ki e, arka plana oyun koyamıyorum. Şimdi cihazımız Nintendo Switch. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben neden bu Nintendo Switch satın aldım? E, çünkü bu Nintendo Switch e, istediğim yerde bir kullanabiliyorum. Mobil olarak bu cihazı kullanabiliyorum. İki, normalde Steam üzerinden oyna-, oynadığım, e, indie oyunları, işte Hollow Knight'tır, Stardew Valley'dir vesaire o tarz oyunları bu cihazda oynayabilmek için aldım. En azından başta amacım buydu. Ve e, birkaç tane de indie oyun oynadım. E, Bastion, Hollow Knight, River City Girls gibi e, birkaç oyun oynadım. Sağ olsun oyun yapımcıları da bana bunları ücretsiz bir şekilde verdi. E, bunları oynadım ve gerçekten eğlendim. Mesela otobüste giderken işte oturdum ve sevgilimin yanına giderken gayet huzurlu bir şekilde ko-, arkama yaslanıp böyle koltuğuma oturarak, e, bu oyunları oynadım efendim. Şimdi bu oyunları oynadım, oynamasına güzel, fakat gerçekten bu alet, e, bu alete üç bin lira dört bin lira vermeye değer mi? Sıfırına en azından üç bin dört bin lira de-, vermeye değer mi? Hayır. E, ben bunu ikinci el aldım. Yaklaşık iki bin üç yüz lira gibi bir fiyat aldım. Ve iki bin üç yüz liraya size şaka yapmıyorum, gerçekten bu aleti almaya değer. Fakat şöyle bir sorun var arkadaşlar. E, bu aleti diyelim aldınız. Oyunları pahalı. Şimdi yalan yok, oyunları pahalı. Fakat şöyle pahalı. Ee, eğer ki Nintendo'nun kendi yaptığı exclusive oyunları oynamak istiyorsanız maalesef ki üç yüz lira en azından, e, gömmeniz gerekiyor. Triple A firmalar, e, genellikle işte üçüncü parti Triple A firmalar, yani işte bu Skyrim, Doom gibi, e, oyunlar genel olarak böyle yüzde elli, yüzde yetmiş beş gibi indirimlere eShop'ta girebiliyor. E, o yüzden hani onları almak biraz daha ucuz oluyor. Fakat Nintendo'nun kendi oyunları çok nadiren indirime giriyor ve yüzde otuz üç giriyor maksimum indirime, onu söyleyeyim. Yani şu ana kadar gördüğüm en azından yüzde otuz üç. Fakat ikinci el oyunlar almak isterseniz, e, üç yüz üç yüz elli lira gibi bir fiyattan satın alabilirsiniz. Ama benden size tavsiye, eğer bu oy-, bu konsolu gerçekten almak istiyorsanız, e, kesinlikle bunu göz önünde bulundurarak alın. Genellikle indie oyunları oynayacaksınız bu, e, konsolda. Yapacak bir şey yok maalesef ki. Çünkü Ee, biliyorsunuz hani ülkenin durumu çok da iyi değil. E, herkesin çok fazla parası yok. Paranız varsa tabii ki de gidip böyle beş yüz lira bayılabilirsiniz bir oyuna, e, sıfırına. Fakat genel olarak ikinci el oyun kullanacaksınız. Ya da dediğim gibi indie oyunlar kullanacaksınız eShop üzerinden. Indie oyunlar demişken, e, Steam üzerinden oyunlar demişken de en ucuz oyun nokta com'a çok teşekkürlerimi sunuyoruz efendim. Bu videomuzun sponsoru en ucuz oyun nokta com'a girerek hangi oyunun nerede, hangi platformda en ucuza satıldığını, hangi sitede en ucuza satıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok kullanışlı bir site, ben arada bakıp kullanıyorum. Ee, çok fazla kullanmıyorum. Çünkü, e, genel olarak bana oyun fi-, yapımcıları, firmaları, e, kod istediğimde ücretsiz verdiği için hani herhangi bir sorun olmuyor. Fakat, e, böyle çok istediğim, hani direkt olarak oynamak istediğim bir oyun varsa hangi sitede en ucuza satıldığını ya da, e, ne bileyim çok uzun bir süre önce çıkmış bir oyun indirime girmiş mi girmemiş mi, indirime girdiyse ne kadar süre önce ne kadar fiyatı indirime girmiş ona bakıp, e, ileride ne kadar indirime gireceğini ya da ne bileyim ne zaman indirime gireceğini E, görebiliyorum. O yüzden en ucuz oyun nokta com'a çok teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim buradan. Kendilerinin sitesine bir bakın. Sadece oyun fiyatları değil bu arada. İncelemeler, e, kendi yaptıkları listelerde bulunmakta. Bu arada en ucuz oyun nokta com kanalına da ben de artık içerik çekeceğim. E, oyun içerikleri çekeceğim. Onu belirteyim. Oraya da abone oyun olabilirsiniz. Efendim şimdi geçelim tekrardan Nintendo Switch'imize. Şimdi ben bunda <clears throat> ne yaptım? Hangi oyunlarım var? Öncelikle bir onu söyleyeyim. Ee, şurada görmüş olduğunuz üzere Super Mario Maker ikim var. Ee, bu Super Mario Maker ikiye ne kadar fi-, para verdiğimi de söyleyeyim. üç yüz kırk lira para verdim arkadaşlar. Super Mario Maker ikiye iki yüz, e, üç yüz kırk lira para verdim. Ben bunu yarın satıyorum bu arada. Ee, <laughs> üç yüz yetmiş beş liradan geri satıyorum. Ee, üç yüz kırk lira para verdim. Ee, çok ucuza buldum. Normalde hani dört yüz liradan aşağı bunun ikinci eli maalesef ki bulunmuyor. Ee, genellikle hani Letgo üzerinden ben alışveriş yaptım. Letgo'ya baktığımda daha çok böyle dört yüz dört yüz elli lira gibi fiyatlar, e, çekmişler. Ben bunu üç yüz kırk liraya aldım. üç yüz yetmiş beşten geri satıyorum. Daha ucuza satıyorum. Ee, yani normalde satılan fiyattan daha ucuza satıyorum. Kendi aldığımdan tabii ki de pahalıya satıyorum da. E, üç yüz yetmiş beşten ben bunu sattım. Ee, Mario Maker iki kesinlikle Nintendo Switch aldığınız zaman kesinlikle bu oyunu almalısınız. Çünkü içinde bir kere sınırsız içerik var. Ee, single player modu var. Single player modunda oynuyorsunuz. Üzerine eğer Nintendo Switch online üyeliğiniz varsa o da yaklaşık yılda yüz elli lira falan. Nintendo eShop'tan satın alırsanız tabii ki de. Ee, ülkenizi Brezilya'ya çekip ucuza satın alabiliyorsunuz oyunları. Ee, yüz elli lira yıllık para vererek bunun içindeki, e, insanların yaptığı parkurları oynayabiliyorsunuz efendim. Çok güzel bir oyun. Kesinlikle bunu öneriyorum eğer Nintendo Switch alacaksanız. Hatta bazıları paket haline satıyor. Nintendo Switch'in yanında Mario Maker iki falan veriyorlar. Onları bulursanız gerçekten e, güzel. Bir Nintendo Switch'e bu arada ikinci eli maksimum arkadaşlar iki bin beş yüz lira, e, para vermenizi tavsiye ediyorum ve kesinlikle, e, şey cihazı deneyin. Çünkü, e, Nintendo Switch'te drift sorunu var. Oynadıktan belirli bir süre sonra bu Joy-Con'ları sürekli hareket ettirdiğiniz için maalesef ki bir yerden sonra Joy-Con'lar sanki böyle takılmış gibi oyunda hareketler yapmaya başlıyor. E, benimkinde herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. Şimdi geçelim ikinci oyunumuza. İkinci oyunumuz FIFA yirmi. Ee, bunu almamın sebebi kardeşim FIFA seviyor. Ee, normalde ben futbol oyunları oynayan birisi değilim. Hiç de sevmem. E, fakat kardeşimle bir el attık. E, sonra bir daha açmadım. Yani üç dört günden bahsediyorum. üç ya da dört gün önce attık. Zaten daha yeni geldi. Bir hafta oldu geleli. üç dört gün önce attık. Bir oyun attık kardeşimle. Ağzına sıçtım onun. Ondan sonra bıraktık. FIFA yirmi. E, yani Nintendo Switch'te bence olması gereken oyunlardan birisi. Neden onu söyleyeyim. Nasıl PlayStation'da kollarınızı koyup, e, oyun oynuyorsanız dışarıda da arkadaşlarınızla, ki bu tam kapanmada aslında öyle bir şey olamaz ama en azından hani böyle birazcık daha tam kapanma dönemi olmadığında arkadaşlarınızla buluştuğunuzda Nintendo Switch'inizi ortaya koyacaksınız. Şu Joy-Con'u çıkaracaksınız abi böyle. Şu şekil. Burada bakın tuşları var, görüyorsunuz. S L, Ve S R tuşları. Buradan böyle oynayabiliyorsunuz. Bunun bir aparatı var. Bunu buradan takıp normal kontrolörü de yapabiliyorsunuz. Böyle böyle oynuyorsunuz. Gayet güzel. Hani arkadaşınıza canınız sıkıldığında artık, e, konuşacak sohbet, e, konu kalmadığında bu FIFA yirmiyi açıp arkadaşınızla birlikte kapışabilirsiniz. Şimdi gelelim üçüncü oyuna. Bu üçüncü oyun arkadaşlar çok önemli çünkü gerçekten bakın Nintendo Switch sahiplerinin Mario Maker ikiyi de bak boş verdim. Bu Mario Maker ikiyi de boş verdim. Nintendo Switch sahiplerinin kesinlikle ama kesinlikle sahip olması gereken oyunlardan birisi Mario Kart sekiz Deluxe. Şimdi diyeceksiniz ki bir kart oyunu ne kadar iyi olabilir? Yani bir yarış oyunu ne kadar iyi olabilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu yarış oyunu şu ana kadar en fazla satmış yarış oyunu. Yaklaşık kırk üç milyon, kırk dört milyon adet sattı. Ve, e, şu anda dünyanın en çok satan, e, gelmiş geçmiş araba yarış oyunu. Peki neden? Şimdi normalde biliyorsunuz Mario Kart işte yerlerden böyle, e, ne bileyim bir şeyler toplayıp insanlara attığınız, onları geçmeye çalıştığınız bir oyun. Fakat bu Mario Kart'ın güzelliği şu arkadaşlar. E, çok eğlenceli. Çok çok eğlenceli. Şimdi bu oyunu kötü oynama gibi bir ihtimaliniz yok. Bu oyunu kötü oynasanız bile kesinlikle yerden bulduğunuz özelliklerle bir şeyler yaparak kesinlikle insanları geçebiliyorsunuz ve tek başınıza aşırı derecede sarıyor. Hele bir de arkadaşlarınızla oynadığınızı düşünün. Başka Nintendo Switch olan arkadaşlarınızla ya da evinize gelen bir arkadaşınızla bu ekranı ikiye bölerek oynadığınızı düşünün. Deli aşırı derecede sarıyor. Bu ekranda oynamanızı pek tavsiye etmiyorum. Bu ekran birazcık küçük. E, çok fazla göremeyebilirsiniz. Fakat e, kesinlikle şeyi öneriyorum. Hani dock ile televizyona bağlayın. Dock'u da burada. Bakın şöyle dock'unu göstereyim. Nintendo Switch Fortnite Edition olduğu için şurada birkaç tane böyle deseni var. Görmüş olduğunuz üzere. E, bu dock'a bunu böyle koyuyorsunuz abi. Şu şekil. Ters koydum. Şöyle. Gerçi zaten e, kablosu değil. Kablosu yok. Şunu koyuyorsunuz. Hop ekranınıza Nintendo Switch geliyor. Nintendo Switch'in işte ekranı geliyor. Oradan böyle bunları çıkararak arkadaşlar oynayabilirsiniz. Gayet eğlenceli bir oyun. Ee, kesinlikle öneriyorum. Çünkü adamlar gerçekten yapmış abi. Şu ana kadar şu üç oyun arasından FIFA, Mario Ka- şey, Mario Maker iki ve Mario Kart arasından oynadığım en iyi oyun Mario Kart. Yani söyleyeyim. Deli gibi saatlerimi gömdüm. Ee, yaklaşık bir işte daha Nintendo Switch alana kadar oldu. Bir ay oldu sanırım. Ee, ki ben bu oyunu çok geç aldım bu arada. Nintendo Switch alalı bir ay oldu. Ben bu oyunu alalı daha bir buçuk hafta ya da iki hafta falan oldu. İki hafta önce aldım ve şimdiden kırk saat gömdüm. Aşırı derecede eğlenceli. Kesinlikle online üyelik alıp insanlara karşı kapışmak çok keyif veriyor. Yayında da oynadık zaten. Eğer videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlarda bunu belirtin. Mario Kart sekiz videosunun. Ee, çünkü elimde Mario Kart sekiz var. Ee, sekiz videoları var. Onları da atmayı düşünüyorum. Kısacası e, Nintendo Switch alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak kesinlikle bence alınması gereken bir cihaz. Eğer gerçekten oyun oynamayı seviyorsanız hem online hem single player olarak oyun oynamayı seviyorsanız kesinlikle alın, fakat şunu söyleyeyim, kırdırmayın.
Nintendo'da şöyle bir şey var. Eğer konsolunuz bir kere bile kırıksa ondan sonra tekrar orijinal haline çevirseniz bile maalesef ki Nintendo sizi banlıyor. Bu e, Reddit'ten ben bayağı araştırdım bunu. E, hani Nintendo Switch'imi kırsam ve ondan sonra orijinal oyun takıp online oynayabilir miyim diye sordum. Fakat hayır arkadaşlar, öyle bir şey yapamıyorsunuz. Hatta Nintendo Switch'inizi kırdınız, orijinal oyunu aldınız, içine koydunuz, oynayamıyorsunuz ya. Nintendo Switch'inizi kırdınız, tekrar normal haline çektiniz, yine olmuyor, banlıyor. Ve hesabınız değil, direkt Nintendo cihazınızı banlıyor. Bir daha eShop'a herhangi bir şekilde giremiyorsunuz. Sadece işte kırıksa içine oyun atabilirsiniz. Sadece single player oynayabilirsiniz. Ee, Nintendo Switch'in kesinlikle online'ını kaçırmayın. Çünkü Super Smash Brothers var. Mario Kart sekiz var dediğim gibi. Onun dışında FIFA atabilirsiniz istiyorsanız. Mario Maker ikideki bir sürü parkurlar var vesaire falan derken kesinlikle arkadaşlar kırdırmamanızı öneriyorum. Gerekirse gidin para biriktirin, oyunu satın alın. Zaten oyunu köpek gibi yüzlerce saat oynayacaksınız. Kesinlikle de verdiğiniz paraya o üç yüz elli liraya değecek. Evet, üç yüz elli lira fazla bir para. Hiçbir oyuna ben normalde üç yüz elli lira vermezdim. Bunu yayınlarda söylüyordum fakat madem Nintendo Switch aldık, bu cihazı kesinlikle sonuna kadar kullanmam gerekiyor ki bunun bir incelemesini yapayım dedim. Ve e, üç yüz elli lira hayatımda ilk defa Nintendo Switch'ten üç tane oyun alarak gömdüm. üç yüz, üç yüz lira üç yüz lira verdim. yüz elli lira verdim. üç yüz kırk lira verdim. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, en ucuz oyun nokta com'a tekrardan teşekkür ediyorum. Kendilerinin sitesine lütfen bakın. Mutlaka bakın. Ee, son olarak şunu da göstereyim. Ee, ben bu Nintendo'yu bu arada yeni aldım. Kendi elimdeki olanı sattım. Ee, şöyle FIFA yirmi, Mario Maker iki ve Hades yüklü içerisinde. Daha kendi hesabıma giriş yapmadım. Satın aldığım kişinin hesabı. Hades oynamak istedim. E, oynayabilirsin dedi sağ olsun. FIFA yirmi bir de var içerisinde. Böyle de dijital oyunlarım var. Onun dışında Bastion, River City Girls, Bloodbraid, ee, onun dışında <clears throat> Jotun gibi bazı e, şeyleri de aldım. Dijital oyunları da aldım. Onları da oynuyorum. Hepsi de Steam'de var. Dediğim gibi en ucuz oyun nokta com'a girin. Steam'den ucuz oynamak istiyorsanız oradan halledin. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir izlediğiniz için. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.